Merhaba arkadaşlar, ben leafgaming arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoda tekrardan beraberim. Bugün ne yapacağız diyecekseniz Rocket League oynayacağız ama Rocket League'de arkadaşlara değil, Rocket League'de sezona başlıyorum. Benim kendi oynadığım sezon. Şimdi baştan başlayacağız. Start a new season diyeceğiz. 2v2 olacak. Difficulty Pro yaptım. Rookie çok kolay oldu. Pro birazcık daha zorlayabiliyor beni. Hani her maçı galibiyet alamasam da eğlenceli, daha eğlenceli oluyor. Şimdi Rookie olunca çok kolay yeniliyor. Pro'da çok zor bir arayı bulamamışlar. 18 week falan olsun hadi. 6 teams tamam. Takım adını abiler yapacağım. Geçen böyle yapmıştım. Teammate'imi değiştireceğim bu sefer. Heater olsun. Tamam, abilerle <laughs> sezona başlıyoruz. Bu arada Rocket League videolarında facecam yok. Çünkü Rocket League'de bir hata veriyor facecam açınca. Facecam kaydını başlatınca hata veriyor. Şimdi gücüne güç katmaya geldik. Ligi seninle kazanmaya geldik. Fenerbahçe'yim ama <laughs> niye bilmiyorum Beşiktaş şey söylediğimi, tezahüratı yaptım. Anam yalnız abi alışamam. Video dışında iyi gidiyordum. 8 maçın 6'sını kazanmıştım. Koş. Ah be. Heater koş. Aslanım. Yalnız Heater ters taraf yalnız. Abi çok kötü kaçırdım. Allah'tan ne? Foamer ya da Foamer nasıl okunuyor bilmiyorum. O da kötü kaçırdı. Heater dokun ona. Abi. Abi kaleye doğru değil ya. Çok yaklaşmıştım. Koş hocam koş. Dokun ona. Güzel. Bir tane daha dokun ona. Heater dokun ona. Ya Heater. Allah. Dur. Abi yedik. Heater hep senin yüzünden yedik ya. Hoş değil. Heater orada dokunsa hiç gerek kalmayacaktı o topun çıkarılmasına. Orada da bir sinek var. Yemin ediyorum kafam kadar. Abi güzel top. Heater geç içeri. Heater neredesin? Aslanım Heater işte. Asist böyle yapılır. Harikasın Heater. Yalnız pas güzeldi. Heater da beklemiş bak. Koş ve çat. Aslanım Heater be. Her bölüm galiba 2 veya 3 maç yaparım. Tam emin değilim. Şu an abi koş koş. Aa, araba sapıttı.
Top döner mi oradan? Heater dokun. Abi. Heater be. Herif tek başına taşıdı maçı burada. Helal olsun Heater. Doğru adamı seçtiğimi biliyordum. Bu Heater'ın tipi çok hoşuma gidiyor. Sen onu seviyorsan niye sen bunu alıyorsun diye sormayın. Bunu alasım geldi. First touch'ı aldık. Heater koş. Abi Heater'dan ıska geçti ya. Şu büyük nitroyu alalım. Bu arada çok pro değilim oyunda biliyorsunuz. Daha yeni aldım. Biraz alışma... Lan! Çok top kaçırabiliyorum bazen. Biraz alışma süreci var. Heater nerede ya? Çok iyi top kontrolü yapamadım zaten. Şunu alalım. Heater oradan çıkar. Ya Heater'a çarptım. Lan! Abi çok kötü ıska geçtim. Pardon. Abi çok zor ya. Top kontrolü acayip zor şu oyunda. Former da onları taşıyor. Uç. Abi güzel dokundum. Heater. Dokun ona. Abi Heater. Abi Heater hiçbir işe yaramıyor şu an. Ben de hiçbir işe yaramıyorum. O yüzden beraberiz zaten bak. Koş. Koş. Abi bu kadar boş kale kaçırdım. Aha, herif benim için attı. Teşekkürler. <laughs> Çok kötü kaçırıyordum ya. Neyse galibiyete doğru gidiyoruz. Hadi ilk maçı ilk galibiyet. Bu arada Doğukan da Rocket League'e girdi göründü. Sizde bir var mı bilmiyorum şu an. Koş. Abi atar mıyız? Atarız. Bak çok güzel top döndü oraya onların kaleye doğru. Heater dokun. Adamsın Heater. Bak ne güzel top çevirmişim ya. <laughs> Herifler de Heater'ın göte vurmuş. <laughs> Bana bak bir şey geçti oradan. Hadi. Bu maç bizim olacak bebekler. Hadi. Ben niye çıkmadım bilmiyorum. Neyse. Baba defansif oynuyor. Şunu alalım da. Abi çok kötü sıkı geçiyorum şu topları ya. Ya Heater sen dokunursun diye ben bıraktım. Heater bizim kendi... Aa çıktı lan. Kendi kalesine attı diyecektim tam. Oradan çıkar büyük ihtimal. Heater alamaz o topu. Evet. Abi ben ne yaptım? What the fuck I am doing yani ya. Nasıl bir İngilizcem? Heater vur ona. Abi bizim kalede oynuyor. Neyse öndeyiz Allah'tan. Topu nereden döneceğimi şaşırdım. Abi Heater sana bıraktım. Bilerek ıska geçtim onu. Yoksa. Ama <laughs> ne oluyor lan?
Heater sen alırsın onu, dokunmuyorum. Heater. Sana bırakmıştım be yavrum. Abi yalnız bu çok kötü. Ona yetişemem büyük ihtimal. Ve Former harika bir orta yaptı diğerine ama o da dokunamadı. Abi şu top çok yükseliyor. Şu vuruşları yapmayı çok deniyorum. Aha vurdum valla. Hadi Heater içeri geçiyorum ben. Sticker'dan geçin. Oha abi çok uzaktım. Yapabilecek bir şey yok. Yalnız ben onu neyse Allah'tan dışarı attı. Çıkarabileceğim mi diye soracaktım. Abi Former bırak. Lan Sticks atacak. Aha kazma. <laughs> Atacak diye bıraktım bir de düşünün yani. Ona dokun bakayım Sticks. Abi Former o tarafa dokunma be. Yalnız çıkar o. O buradan çıkar. Güzel. Abi şu top aha. Yalnız hiç hoş değil. O atacak onu. Atamadı. Hadi toparlan. Şu boost'u benim almam lazım. Heater nerede? Heater. Lan Sticks bırak o topu. Sticks seni patlatırım bak. Adam olacaksın. Abi çıkarttım. İlk maç ilk win mi? İlk maç ilk win mi? Artık in. Evet. İlk maç ilk win. Abiler sezona galibiyetle başlıyor. Heh. Bakalım. Şimdi 1-0'la başladık. Bombers, Dragons, Guardians ve Express'le birlikte play match. Hadi. İkinci maçımıza geçiyoruz. Hadi Heater ben gerideyim. Sen o topu git al. Bu stadı çok seviyorum ben ya. Ama burada hep yeniliyorum niyeyse. Ya abi o top öyle yükselmemesi lazım. Aha, abi nasıl aldım ben o topu? Abi işte şu top şöyle sekiyor ya, gıcık oluyor. Bak bak. Heater nereye vuruyorsun kardeş? Ben nereye gidiyorum kardeş? Aha Bandit atacak. Bandit bırak. Heater koş o topa. Heater. Aslanım Heater be. Bandit'cim bırakır mısın o topu? Anın. Şunu ben alayım bari. Heh. Abi girmedi. Herifin kendisini attırıyordum az da. Hadi Heater karşıla o topu. Abi herif ne uçtu be. Ben ne ıskaya geçtim be. Heater topa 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 Heater.
Abi top nerede? Ben yanlış tuşlara niye basıp duruyorum? Abi çok güzel vurdum ama kaleye gider mi? Lan lan lan. Ha gitmedi be. Abi çok güzel çevirdi herif. Onu bana bırak. Bak şu ana... Heater vursana ona. Heater kazma mısın nesin? Bandit bırak onu. Bandit bırak onu. İyi bari. Kazmaymış Bandit. Abi top nasıl seker oradan öyle? Bandit vur ona. Vurmadı valla. Kazma çıkar mı diye baktım ama. Bizim Heater da onu. Heater döner o top. Abi herif ne çıkarttı? Abi herif çok fena çıkarttı. Güzel vurmuştum aslında. Ben o köşeye gitmesini bilerek istedim ama. Heater sen de. Abi baskı kuruyoruz rakip sahada ama o hiç hoş olmadı. Abi Heater koş ona. Heater ne yapıyorsun Heater? Heater ne yaptın Heater? Hocam Heater sattı. Gençler Heater sattı. Keşke izleseydim. Heater ne yaptın? Kendi kalene attın. Heater sattı ya. Abi Outlaw çok kötü aldı ya önümden. Bırak o topu. Bırak o topu evlat. Abi Outlaw dokunmazsan topuma çok mutlu oluyor. <laughs> Topuma dokunmazsan der. Neyse tamam. Yürü. Bırak. Bırak onu. Lan herifler ne defans yaptı be. Hiç nitrom yok ki. Ben de nereye vurdum onu? Sorması ayıp. Abi uf, Outlaw çok kötü aldı. Bandit iyi bari. Bandit mal. Yalnız o topu çok kötü. Bandit mi çıkarmıştı? Lan. Abi Heater vur. Heater kaybetmeyiz bu maçı hadi. Abi Heater engelledim galiba yalnız ve gol yedik galiba. İyi bari. Aldım ama şu an ne tarafa dönüyorum ben? Bizim kale nerede? Ana. Oha ben buraya ne ara <laughs> geldim? Bak vurdum. Abi bizim Heater nerede? Heater sattın zaten. Abi çok kötü yere vurdum. Atla orta açtım. Heater vur ona. Heater vur ona. Heater ya. Çok kötü vurdum ben de ama Heater çıkarabilirdi onu. Hocam satıyoruz. Ne yapıyoruz biz? Heater hep senin yüzünden. Abi hadi her maç döner hocam. Her maçı döndürürüz. Abi o topa dokunursun demiştim ama ben de bu kadar uçtum o yüzden hani bir ihtimal ama yapmadın niyeyse. Abi çok kötü geliyor top ya. Abi Heater aslansın. Heater koş. Heater onu nasıl öyle vurursun? Abi Heater ne yapıyorsun hocam?
Abi uf, çok fena çalım yedim. Vur ona atla. Abi çok vurdum. Lan tek başıma oynuyorum. Heater ne yapıyorsun sen? Mal mısın nesin? Heater mal çıktı hocam ya. Tek başıma oynuyorum. Bak bak atacaklar. Adam hiçbir şey yapmadı, sinirlendim. Bir maç daha şansım var lan bundan sonra Heater. O maçı da böyle satarsan seni değiştireceğim. Değiştirebiliyoruz galiba seçeneklerden. Gidip önceki arkadaşımı alacağım. O daha iyiydi senden. Abi Heater bana vuruyor. Bu maçı fena yenildik ha. Abi o kaleye yönelsin. Şeref gol atalım lan bari. Pro zor ya. Şimdi rookie olsaydı çok kolay yenerdim de. Abi aslında geçen rookie'de de oynamadım 6-2 bir tane. Yetişir miyim dedim ama Heater vurma. Heater be. En azından bir gol attın kazmanın oğlu. Uf, hadi. Bitti ya. Maç bitti, kaybettik hocam. Hadi bir maç daha yapalım. Son maç olsun bu bölümlük. Heater sattı bence. 1-1'e düştük. Bombers 2-0. Bunlar bizi yener gibi bir his var içinde. İki maçı da almışlar. Hadi Heater, güveniyorum sana. Maçı yenilirsem kızmayın. Abi koş. Kesme, dokunma. Abi. Myrtle mı bir isim? Lan <laughs> Heater'a vurdum yanlışlıkla şunu alacağım diye. Heater sen onu çevirirsin orada. Anam vallahi çevirdi, ben dalgasına demiştim. Ama ben çok gerideydim. Ben nerelerde dolanıyorum? Şu duvara, düz duvara tırmanıyor benim araba ya. O kadar mı ya? Allah. Abi gol yedik. Aha atamadım al. Abi nasıl ıska geçerim ben onu? Hatta heriflerin kendi kalesine atmasını da engelledim. Sattım. Bombers. Sen mi büyüksün ben mi Bombers? Oha. Bizim kalede oynanıyor. Heater vur ona. Abi Heater ne yapıyorsun? Uf yalnız. Gol olur mu? Heater bırak, o benim golüm. Heater bırak. Çalma Heater, çalma Heater. Abi Heater çaldı ya. Çok güzel vurmuştum. Bak gidiyordu kaleye, bıraksa. Bak Heater'ın aç gözlüğe bak, aç gözlüğe. Ayıp be Heater.
Ona yetişemem büyük ihtimal ama deneyelim. Vallahi yetişemedim ve çok da kötü yerde kaldım açıkçası. Myrtle bırakır mısın? Polis mi çağıralım? Myrtle bırak. Abi herif ne vurdu be. Bak şöyle yaparsam satarım diyecektim. Allah'tan o da sattı. Abi çıkmıyor top. Abi çok kötü döndüremedim. Parmağım <laughs> yanlış tuşa bastım. Döndürsem kaleye doğru. Aha. Abi Heater nerede? Lan Heater hiçbir iş yapmıyorsun. Neredesin? Baba baba. Heater'a bak Heater'a. Seni satacağım bir dahaki maç. Parçalarını söküttüreceğim senin. Abi golü yiyeceğiz mi? Heater nerede? Heater ne defansta varsın, ne forvette varsın, ne işe yararsın? Ona yetişemem. Ana abi o herif dokunur diye bıraktım biliyor musun Nitro'ya basmayı? Abi Heater. Abi çok güzel çevirdim var ya, o gole giderdi resmen. Ama bu topu ne yapacağız? Abi sattım orada birazcık. Heater'a gıcık olduğumdan ben atacağım diye tutturdum ama Heater da böyle şeyler yapmazsa sevineceğim. Heh, iyi bari. Nitro'yu aldı. Ben şu kaleye doğru azıcık döneyim, defansif oynayalım. Yalnız hoş değil. Neyse. Dışarı. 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 Allah, Heater'a vurdum. Ses kaydını kontrol ederken Heater'a vurdum. Clear ball. Abi 1-0'a mı yatacağız? Maç böyle biter mi? Puan alır mıyız? Herifler 2-0. Vur ona bir tane daha. Abi Heater! Heater, Allah senin belanı versin Heater. Ya Heater ya. Şöyle vuralım bari de. Kaleye gitmesin o top. Myrtle iyi bari. Myrtle sattı hocam. Şunu alayım. Hı. Abi koş. Koş. Abi Heater atmış vallahi. Nasıl attı lan? Görmedim ki. Abi bomboş kaleye atıyordum. Heater iptal etti golü. <laughs> Bala götü atmış bunda. Yeteneği atsa şaşırdım zaten. Hadi. Hadi be. Hocam Heater. Abi çok az farklı kaçırdım. Heater nereye gidiyorsun Heater? Heater ne çok yanlar oynuyorsun ya. Heater o topu sakın abi bizim kaleye doğru çevirme. Derken bu dana çevir. İyi bari ben vurdum. Oha. Heater ortaya. Heater ortaya. Ya Heater ya. Satma Heater lütfen. Isıtıcı. O nasıl bir isim hakikaten ya.
Abi Myrtle'a bak. O top benim mi? Abi Heater da basıyormuş. Ve Heater sattı yine. Heater değiştireceğim gençler, kızmayın bana. Abi Heater koş onun önüne. Ya Heater bir... Uf, Heater'ın benden puanının yüksek olmasının sebebi 2 golde çalması. İlk golü hatırlamıyorum şu an açıkçası ama bir golü çaldı şey. Anladın işte. Evet, ilk golü pardon çaldı. İkinciyi çalmadı ama ikinci de bala attı yani. Yeteneğini almayın o puanları. Ya Heater o top öyle nasıl seker ya? Uf, Heater güzel attın. Tamam, özür dilerim ama satacağım seni. Sevmedim. Heater hat-trick yaptı lan. Herife sattı sattı diyoruz da. Ben şöyle duracağım. O vursun. O fazla yiyorduk ha. Uf. Bak o girer. Abi ne attım be. Ne attım be. Helal. Bir gol bir asistim var. Heater'ın 3 golü var abi. Lig güzel ya, çok zevkli. Abi hocam duracağım mı? Polis. Oha, ne yapıyor lan benim araba? Dur seni patlatayım bir. Ananı kesir bari patlatayım da. <laughs> Attılar ama. Ya herifler her seferinde gol atıyor ya. Neyse. Yeniyoruz lan. 2'ye 1 bitecek gibi bu iş. Sen onu alırsın Heater. Abi Heater dokunmasana Heater. Arkadan ne güzel gelmişim. Bak. Abi hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Myrtle dokunma. Heater o tarafa attın ama. Abi çok kötü çevirdi. Heater ne yapıyorsun? Heater kıçıyla mı? Fantaziye girdi Heater. Baba bir gol daha buluyor. 2 gol bir asiste çıkıyor baba. Adam olacak herkes. Bombers'ı bombaladık. Herkes adam olacak kardeş. Abi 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 abi. Çok bele... Aha, atamadım o gerizekalı. Atamadı vallahi. <laughs> Hoppa. Bitti. Abiler bir galibiyet daha alıyor. Bu videonun sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Daha çok bölüm istiyorsanız yorumla belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça